Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Gelseydi çoktan gelirdi bence. Gelmez miydi? Uzaylılara inanıyor musunuz?
Uzaylılara inanıyorum, evet. Hayal dünyam benim çok geniş. Yani bir korku olur ama onları da seviyorum yani. Onlar da benim kalbimden anlar tabii.
Kızlar konuşmak ister misiniz? Oy.
Ben valla U F O'lara inanmıyorum. Böyle bunların da yaptıklarını saçma buluyorum ben.
E, uzaylılara inanıyor musun?
İnanmıyorum. Katiyen inanmıyorum.
Hiç mi?
Hiç inanmıyorum. Ben normal insanlardan bıktım. Ben direkt uzaylı evlenirim.
<laughs> Ne dedim ne dedi? Mersi. <laughs> Bir uzaylıyla olsa evlenir miydin?
Ya olsa ilgimi çekse evlenirim.
İlgini çekmesi için ne lazım?
Güzel olması lazım.
Onlardan ben korkmuyorum. Niye korkmuyorum? Çünkü onlar yerine göre korkuyu ona göre hissederler. Uzaylıları, U F O'ları seviyorum ama benden uzak dursunlar.
Hadi diyelim uzaylı var. Türkiye'de bir memleketli olsa, bir yerli olsa nereli olurlar?
Türkiye'de değil, Türkiye'yi katamam.
Sizce uzaylılar var mı?
Uzaylılar var tabii ki.
Neredeler?
Uzaydalar. Ben de uzaydan geldim.
Bir şey diyeceğim. Son kez şuradan uzaylılara bir şey desen.
Uzaylılar hepinize selamlar. Bay bay.
Aleykümselam.
Ya röportajımı arada kestim.
Uzaylılarla evlenir miydin?
Uzaylılarla mı? Evlenirim ya, sarar.
Sence uzaylılar var mı?
Ya elbet vardır.
Vardır mı? Sen inanıyor musun?
Ya inanmıyorum da vardır.
<laughs> İnanmıyorum da vardır.
Vardır.
O nasıl bir cümle? Anlamadım.
Ben de anlamadım.
Neredeler?
Gökyüzünde.
Sen gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
Bir kere Sincan'da gördüm. Sincan'da yaşıyorum, merkezde gördüm.
Uzaylılar hangi partiyi savunuyor sence?
Onlar hangi İyi Parti. Yani onlar ne solcu, liberal ne de şey yobaz gerici.
Hmm, İkisi de değil.
Yani şey laik Müslümanlar benim gibi.
Öncelikle isminizi alabilir miyim?
Duygu.
Evlenir misin bir uzaylıyla?
Kesinlikle evlenirim.
Kesinlikle evlenirim. Hani evet cevabını falan duydum ama kesinlikle evlenirimi duymadım.
Evlenirim. Ya bir insanla evlenmemdense uzaylıyı tercih edeceğini düşünüyorum ben de babamın. İşte babaannem de bekliyor.
He.
Bizim balkona konsa da bir U F O diye bekliyoruz biz.
Hani biz niye buradayız dedim. Bütün bu şeylerin amacı ne dedim. Bana sadece tek bir şey söyledi. kırk iki dedi.
kırk iki nerenin plakasıydı ya? Ko-
Yok, Konya ile alakası yok. Bu Matrix'le alakalı bir şey. Sistemle alakalı bir şey.
Hmm.
Sence atıyorum varlar, atıyorum Türkiye'ye de geldiler. Bir memleket seçseler kendilerine hangi memleketten olurlardı?
Bence Trabzon.
Trabzon. Neden Trabzon?
Hani Trabzonların burnu büyük, hani uzaylıların da kafası.
Ben insan sevmiyorum zaten, mizantropum.
two thousand years later.
Hmm.
İnsan doğasına da karşıyım, insanlara da karşıyım. Hiç kimseyi sevmiyorum.
Uzaylılara değilsin ama.
Onları sevdim, onlar iyiydi. Oturduk bir otuz beşlik rakı içtik beraber. otuz beşlik rakı içtik bir tane.
otuz beşlik az gelmedi mi ya?
Yetmedi, üstüne bir de birayla cila yaptık. Uzaylılara bir şey söylemek istesem. Bir dahakine geldiğinizde yüzlük rakı getirin. otuz beşlik yetmiyor.
Milletimiz adam olursa gelirler. Adam olmasa gelmezler.
Şimdi bütün dünyanın tanındığı ünlü fizikçi Stephen Hawking.
Stephen Hawking.
Hawking'in e, kara delikler üzerine bir çözümlemesi vardı. Ve ömrü kısmen yetmedi. Kısmen yetmedi. Eğer Hawking kara deliklerin varlığı, o solucan sarmalını ispatlamış olsa olabilseydi, şu anda evrenin sonsuz evren içerisinde küçücük bir köy olan dünyadan başka yaşam alanlarının olduğunu bütün insanlığa ispatlayacaktı. Amerika kıtasındaki Maya, Uztek, İnka uygarlıklarına baktığınız zaman o uygarlıkları yaratanların bugünkü insanın sahip olduğu üstün teknolojiden daha üst bir teknoloji kullandıklarının ispatıdır. Bütün bunları üste koyduğumuz zaman dünya sadece bu evrende geri kalmış küçücük bir köy.
Ben uzaylılara sadece şunu söylemek istiyorum. Bir gelin artık lütfen.